Arkadaşlar yepyeni bir Büyücü Adası videosuyla karşınızdayım. Abi şu görüntüyü gördüğüm an kaydı açmak istedim. Bakın minik dişsizimiz büyüdü arkadaşlar ve omzuma kondu görmüş olduğunuz gibi. Ağzında da bir tane yumurta var. Burada da kocaman dişsizlerimiz var. Burada orijinal dişsizimiz, gecenin öfkesi. Burada da dişi dişsizimiz var. Yani dişsizimizin manitası olan dişsiz. Bu da ışığın öfkesi. Bunlar yakında yavru da yapacak arkadaşlar. Sonsuzluğun öfkesi yolda valla. Minik dişsiz. Ulan şunun tipe bak. Al lan. Al lan yumurtayı. Al. <laughs> Aha, şuraya oturttum valla. Otur. Sen burada koyunlara, ineklere, tavuklara göz kulak ol. Bu bölümde arkadaşlar çok güzel dişsize harika bir yuva yapacağız. Dişsizle ışığın öfkesine çok güzel olacak gerçekten. Ve arkamızda da başkanımız var. Oğlum ben en son burayı patlatmış mıydım? Ben mi patlatmıştım yanlış hatırlamıyorum? Başkanım. Başkanım.
Emirhan hoş geldin. Ben de tam seni çağıracaktım.
Hoş buldum, hoş buldum. Başkanım toprağınız.
Ejderhanı alacağım şimdi.
Toprağın hayırdır oğlum? Ne, ne anlatıyorsun? Kimin ejderhasını alıyorsun?
Hayırdır derken senin ejderhanı alacağım.
Kimin ejderhasını alıyorsun?
Madde üçün ihlalinden dolayı ejderhana e, bir video el koyacağım.
Ne diyorsun oğlum? Hayırdır?
Git oku lan madde üçü.
Bekle bir dakika dişsizim, gel gel. Gel bir okumaya gidelim. Okuyalım, kültürlenelim canım dişsizim. Bunlar kendilerini bir şey zannetmeye başladılar.
Kürsürlen kürsürlen.
Hatta dişsizim sen burada bekle, tamam mı canım benim? Canım ejderham bekle, ışığın öfkesiyle gideceğim. Sen yeterince yoruldun zaten. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Madde üç. Bir dakika bakalım. Ahmet nasıl ama ışığın öfkesi?
Gel gel. Güzel güzel.
Nerede lan madde üç? Madde iki bu. Büyüleri oyunculara kullanmak e, gereksiz. Madde üç. Anayasa: ejderhalarla saldırmak, zarar vermek yasaktır. Adalet mülkün temelidir. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk. Bir dakika, ne alaka oğlum? Biraz fazla role kaptırmışsın kendini. Kural çiğnenirse ceza olarak bu verilir. Her türlü hasar tamir edecek. Ejderhasına bir video el konulacak. Oğlum ne diyorsun?
Ne? <laughs> Ne diyorsun?
Vermem ki.
Ceza.
Ne oluyor lan orada? Lan Adem benim dişsizimi kaçırıyor.
Adem getir ejderhayı.
Bak.
Maalesef Emirhan.
Adem getir.
Ne oluyor? Oyunum donuyor. Bir dakika Ahmet. Bak yemin ederim bak çok kötü olur. Bak ejderhamı bırakın.
Ya sus lan.
Dişsiz benim kırmızı çizgim.
Adem hızlı hızlı.
Götürmeye çalışıyor.
Ne oluyor?
Emirhan direnmeye çalışma. Sana da zarar gelmesin.
Ahmet. Ahmet bak.
Oğlum bak şurayı görüyor musun sen şurayı?
Hayır dişsizim. Dişsizim. Hayır, ben nasıl müsaade ederim burada yaşamana?
Ah.
Hayır. Ulan.
Bekle geliyorum. Bir şöyle şöyle kapağını da kapatayım.
Aa! Aa!
Ne oluyor lan?
Ne oldu be?
Ne oluyor? Ulan arkadaşlar, bunu onların kendileri istedi valla. Bunları kendileri istedi. Şöyle büyülerimi hazırlayacağım.
Kapatıyorum. Kapağı ve kapattım.
Ahmet bak bak beni karşına almak istemezsin Ahmet.
Emirhan arkandayım dur.
Bak.
Emirhan.
Arkandayım dur bakayım.
Bak saldırın lan şuna.
Ver o kitabı.
Saldırın.
Oğlum.
O kitabı ver.
Aa! Aa! Ne oluyor lan?
At
No ben
Adem geri çekil.
kitabını. Kitabını
Geri
ben nasıl?
at.
çekil.
Kitabını at.
Dur dur dur. Aa, aa tamam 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 tamam.
At kitabını. üç.
At. Kitabını
Al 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 al
iki.
at.
Tamam aferin.
al.
Çık dışarı.
Tamam. Gel.
Gel gidiyoruz.
Geç.
Oğlum bana nasıl bir yavaşlık verdiniz siz?
Seni de
Allah'ın belanızı.
Gel taşırım ben seni. Taşıyamıyorum da. Yürü lan.
Tamam bekle.
Hadi hadi hızlı hızlı
Ben
Gel gel.
hızlı gel.
yürüyemiyorum ki. Yürüyemiyorum ki. Süt verin bana.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur geçecek geçecek. Tamam ah geçti. Oh hayalet
Gel bak bir tane daha var, onu da
Gel.
kita kitabımı ver, hayaletleri yok edeyim.
atarım. Hayır.
Kes sesini.
Lan
Hayır.
Ses konuş.
Hayaletler var, hayaletler.
Konuşma.
Gerek yok.
Saldırın hayaletler. Bravo be, nasıl saldırıyorlar.
Ulan başlayacağım hayaletine, geç. Seni de hapsedeceğiz.
Bir dakika, biz niye böyle şu an Emirhan kötü davranıyoruz? Bir dakika gel Emirhan, düzgün davranacağım sen.
Lan ne kötü davranması.
Gel.
Adalete karşı çıkıyor.
Gel.
Geç.
Adalete karşı çıkmayacak bundan sonra. Dur, nereden gidiyorduk lan?
Lan aşağıdan lan. Emirhan gel.
Gel.
Emirhan.
Gel.
Gelmiyorum lan.
Oğlum.
Gelmiyorum. Oğlum dişsizimi kurtaracağım lan, bekleyin siz.
Emirhan.
Bekleyin siz.
Ha.
Dişsizimi kurtarmazsam benim adım da Emirhan değil. Bekleyin lan. Kaç kaç kaç. Oh, tamam tamam tamam, bekle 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 adamlar.
Ne diyorum ben sana?
Emirhan.
Oha hayaletler geliyor.
Ne diyorum?
Bak kitabı verin, hayaletleri kaldırayım diyorum ya. Oğlum. <laughs>
Allah!
Öldü Enar.
<laughs>
Salak. Teslim oluyorum. Tes
Beyler çok kötü bir şey oldu. Beyler çok kötü bir şey oldu. Beyler çok kötü bir şey oldu. Ahmet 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 çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu?
Ahmet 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 Ahmet.
Ne oldu?
Ne oluyor? Ne oldu?
Bu ne?
Eee...
Bu ne? Bu ne?
Oo, bura nasıl patladı?
Emirhan ver lan bütün eşyalarını.
Ne? Ben ne alaka? Ben evde televizyon izliyordum.
Senin yüzünden odada kaos çıktı lan.
Tamam tamam bekle.
Bıktım lan, yeter lan.
Tamam tamam.
Sakin sakin sakin.
Tamam tamam bekle.
Adaleti sağlayamayacağız bunu artık. Ver lan şunu.
Bekle tamam. Allah Allah.
Eşyalarını at vallahi var ya.
Tam bir sandığa koyayım. Şey yok mu? Eşya.
Ver at bana, ben koyacağım.
Ateş yaları.
Emanet sandığı yok mu?
Ben koyacağım.
Emanet sandığı. Tamam dur dur dur.
Geber.
Al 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 al.
Geb.
Al.
At eşyalarını da at, silahlarını da at.
Tamam vallahi her şeyi attım.
Bu ne ya abi?
Her şeyi attım. Ama yanacağım.
Iy, çok çok kötü.
Yanarak öleceğim. Ah tamam, oh söndüm.
Sus lan, gel şuraya.
üç kalbim var.
Gel. Ya bu pantolon ne?
Ya bak.
At şunu.
Bana mahkummuş gibi davranmayın. Ben ufak bir ceza işledim ve bu cezayı aa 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 ısırdı lan beni senin köften.
Kes lan, kes. A
Bir dakika, ben ne yaptım tam olarak? Benim cezamı söyle.
Rahat ettin mi annem? Rahat ettin mi annem?
Benim cezam ne şu anda? Bir dakika, ben niye burada mahpus yatıyorum? Benim dişsizim, hadi.
Çünkü cezaya karşı geldin. Bu yasalara aykırı. Ve bir gün
Gelirim. Gelirim. Dişsizimi gelmişsin.
tamam biz de böyle sokarız hapse.
O bölümde niye gitmedin, yapmadın?
Hadi bakayım.
Bir dakika Ahmet başkanım.
Ne?
Bak insan gibi söyleyeceğim. Dişsizimi neden bu bölümde hapsediyorsun? Önceki bölümde orayı patlattığımda neden hapsetmedin?
Çünkü videoyu bitirdin. <laughs>
Videoyu bitirdim. <laughs> Video dışı hapsolsaydı. Ya ben niye şu an...
Evet.
Hayır lan.
Bir dakika.
Oğlum.
Işığın öfkesi nerede? O belediyenin oradaydı.
Bu ne? Adem niye klasik attın Emirhan'a?
Envanterimi boşaltırken düşmüş olabilir.
Adem geç şuraya. Adem geç şuraya.
Envanterimi boşaltırken düştü.
Adem geç şuraya.
Ya abi siz ne anlatıyorsunuz Allah
E, hayır geçmiyorum. Envanterimi boşaltırken düştü.
Adem geç şuraya.
aşkına? Ne anlatıyorsunuz siz ya?
Öyle bir yasa yok.
Ya senin gibi başkanın ta bir şey demeyeceğim.
Ne diyorsun oğlum? Hem yasalara karşı geliyorsun hem de
Neyse. Suçluyum. Tamam. Suçumu kabul ediyorum ama ne yapıyorsun?
Üf!
Üf ne lan?
Ya bir de geçirmiyor ya.
Üf ne harbi, bu bari bu, bu nasıl bir bariyer?
Ya Ahmet. Ne?
Büyü geçirmeyen duvar mı ördün?
Bak üf üf ay.
Ne ne oluyor?
Ay. <laughs>
Ay ay.
Ben gidiyorum.
Oğlum hiçbir eşyam meşyam da yok mu? Peki başkanım, ben nereye kadar duracağım burada?
Ahmet.
Bir gün.
Ben de mi bir gün?
Video sonuna kadar duracaksın.
Sen yarım saate çıkarsın ya.
Video sonuna kadar duracaksın.
Aa ya bari videoda yapmayaydınız ya. Tamam neyse, ben bekliyorum burada. Ben ben cezamı çekmeye razıyım kardeşim. Ulan ulan arkadaşlar, bir an dişsizi vallahi hapishanede görünce dayanamadım ya gerçekten.
Ah, düştük mapus damlarına. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Bu ne lan? Adem'den bana mesaj geldi arkadaşlar. Ay yanlışlıkla oldu. Ne yanlışlıkla oldu? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ay ay elim çarptı. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir dakika. Çok bağırmak istemiyorum komşular. Ne oluyor lan? Kulaklık genzime kadar girdi. Lan dişsizime büyü kullanıyor bu Allah'ın belası Adem. Ay bilgisayara bir şeyler oluyor. Ulan ya Adem, bitirdim seni.
Ne?
Yemin ederim seni bitirdim. Sen ne oluyor? Ahmet'in sesi...
Dişsizine büyü mü yapmış?
Ahmet, Ahmet, bak beni buradan çıkart. Yemin ederim bak dağıtırım burayı. Çıkart beni.
Görüyorum lan.
Beni çıkart beni. Bir fotoğraf daha at da bekle bir bekle bekle. Sana da göstereceğim fotoğrafı. Lan benim eski küçüklük fotoğrafımı atmış. Allah senin belanı versin.
Ne yapmış?
Allah çarpsın. Kışkırtma. Hepsini atıyorum. Hepsini atıyorum sana. Yok ya da atmayacağım lan. Yürü git. Çıkart beni. Çıkart beni, öyle git.
Ben gösteririm lan ona.
Çıkart beni. Ulan beni çıkartmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim ben Adem, Allah belan versin, sana göstereceğim oğlum. Ulan ulan dişsizime büyü uyguluyor. Ulan dişsizime büyü yapıyor. Bu yoktu. Anayasada böyle bir şey yok arkadaşlar. Anayasada böyle bir şey yok. Ben de buradan çıkarım çıkarım ki hala fotoğraf atıyor. Ne atıyor? Küçüklük fotoğraflarımı atıyor. Bakmıyorum ulan. Engelleyeceğim lan. Sessiz aldım arkadaşlar. Vallahi sessiz aldım. Ben de buradan çıkmazsam bekle oğlum. Bekle lan Adem. Arkadaşlar bunu yapmayacaktım. Kara büyü öğreneceğim lan. Bu videonun başlığı kara büyü öğrendim olacak. Hadi bakalım. Ulan bittin lan sen Adem. Kır lan hadi. Bu nasıl kırılmayan bir kapı Allah aşkına. beş saattir kırılmaya çalışıyorum. Gideceğim kara büyü öğreneceğim arkadaşlar. Ne oluyor? Bunlar da kapışmaya başladı. Ulan Allah belanızı versin be. Büyücü adası yine yine bir kavga çıktı. Yok, kara büyüyü öğreneceğim. Bu Adem'den ben intikamımı alacağım. Kimse benim dişsizimi benim dişsizimin başı boş değil oğlum. Eşyalarım da burada, çok iyi. Benim dişsizimin başı boş mu zannettiniz lan? Ulan ulan Ahmet. Oha bir dakika bir dakika, birisi geliyor birisi geliyor. Buradan acil ışınlanarak gideceğim arkadaşlar, bir dakika. Aha Ahmet geliyor, bir dakika. Şöyle çaktırmadan.
Emirhan.
Buradan direkt ışınlanıp kaçabilirim arkadaşlar.
Emir
Tamam.
Emirhan ne?
Bağırıyor oradan, oradan hala bağırıyor. Dişsizim bekle canım ejderham, başta seni kurtaracağım. Bekle canım benim, bekle, merak etme dişsizim. Lan dişsiz nerede? Dişsiz, dişsiz öldü mü lan? Bak eğer böyle bir şeyse bu arada bir dakika, troll dönüyor burada. Dişsiz ölmemiştir. Şu anda troll, troll dönüyor. Bir dakika, bu X P ne o zaman? Bu dişsizin X P'si eğer. Ahmet!
Ne oldu? Lan Emirhan.
Dişsizimi öldürmüş bu.
Dişsizini yok yok öldürmedi, ben onu gördüm, kaçırıyordu.
Bir dakika, buraya o zaman bilerek tecrübe iksiri atmış ve eğer eğer atmış değil mi?
Aa!
Değil mi?
Öldürmüş.
Oğlum bak yemin ederim dağıtırım. Ahmet.
Sakin ol.
Ulan güzel de büyüm yok ki seni tekte öldürüp buradan gideyim.
Sakin ol. Ben ne yaptım?
Ahmet özür dilerim. Vallahi gitmem lazım. Beni bundan sonra hiç kimse tutamaz, tamam mı?
Görüşürüz. Git. İntikamını al onun.
Artık yapacak hiçbir şey yok. Vallahi hadi gidelim ışığın öfkesi. Ulan ulan Adem. Ulan! Eğer dişsizimi öldürdüyse var ya damarım çıktı, yemin ederim. Sinirden damarım çıktı.
Boğazım ağrıdı yemin ederim sinirden. Bir dakika arkadaşlar. Ulan kara büyü, kara büyü öğreneceğim. Kara büyü modunu araştıracağım arkadaşlar. Bekleyin, bekleyin. Kara büyü modunu araştıracağım. Burada bu, bu gecelik burada konaklayabiliriz. Burada kalacağım arkadaşlar bu gecelik. Ulan, ulan sen kimsin lan, benim dişsizimi öldürüyorsun? Ulan ben dişsizime zar zor kavuştum. İnşallah öyle bir şey yoktur. İnşallah beni trollemek için öyle bir şey yapmıştır arkadaşlar. Bilmiyorum. Eğer eğer ki dişsizimi öldürdüyse Adem vallahi sonun son hiç iyi olmayacak. Sonun <coughs> Son hiç iyi olmayacak. <coughs> Boğazım ağrıdı, yemin ederim boğazım ağrıdı. Sen de otur lan şuraya, havada uçma. Allah'tan ışığın öfkesi var arkadaşlar burada. Tamam, bu gecelik burada kalacağız. Bu gece boyunca full full kara büyüyü araştıracağım arkadaşlar. Full full ama full kara büyüyü araştıracağım. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Sabahtan beri araştırıyorum ama tek bir şey bile bulamadım bu kara büyüyle ilgili. Yok. Hiçbir şey, yani ne araştıracağımı da bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ve vallahi sabah olacak yemin ediyorum. Yok ya, gece boyu hani hiçbir şey yapamadım. Tamamen başarısızlıktan ibaret ya. Bu nasıl yapabilirim oğlum bu kara büyüyü? Bir dakika. Şuraya redstone'lardan bir şey çizsem, şöyle yapsam, kalp yapsam. Oo bak yıldız. Yıldız yapsam şöyle. Heh, nasıl? Al sana kara büyü. Ah, oo çok güzel. Tamam süper. Bu ne abi? <laughs> Herobrine çağırma ritüeli yapıyorum sanki. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ben aa, aa ne oluyor? Bismillah. Aa, aa ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Merhaba büyücü, beni tanıyorsun değil mi?
Hayır tanımıyorum. Ta- tanımak da istemiyorum. Nasıl bir şeysin lan sen?
Sanırım kara büyüye ihtiyacın var. Yanılıyor muyum?
Evet, kara büyüye ihtiyacım var. Ee, bunu sen nereden biliyorsun?
<laughs> Ben bilirim.
Sen bilirsin. Tövbe tövbe. Allah mısın sen? Tövbe aşağı ya Rabbim ya. Bak vallahi de kılıçla saldırırım ben sana. Aa, aa, aa. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bir anda büyüdü arkadaşlar. Tamam sakin ol. Sakin ol.
Kara büyü istiyor musun yoksa istemiyor musun?
Evet istiyorum. Çok fazla istiyorum hem de. Kara büyü benim acil öğrenmem lazım.
O zaman bunun için bir bedel ödemen gerekiyor.
Bedel mi ödemem gerekiyor? Nasıl bir bedel? Yani biz de derinizden bedelini ödedi geçimiz yan.
Bu bedel şu, en değer verdiğin canlıyı ve en değer verdiğin eşyayı bana vereceksin.
En değerli eşyamı ve en değer verdiğim canlıyı sana vereceğim. Sen de bana bu asayı vereceksin. Yanlış duymuyorum.
Evet, çok doğru.
Bir dakika. En değerli eşyam benim büyük kitabım. <laughs> Benim dişsizim zaten öldü. <laughs> Dişsizim öldü. Işığın öfkesi şu anda en değerli canlım. Hayır bunu da veremem. Üzgünüm, bunu veremem.
Peki o zaman Cerenimo,
Hayır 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 tamam tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam bekle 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 bekle. Ee, düşünmem lazım. Dişsiz, dişsizin intikamını almak istiyorum. Kara büyüyü de öğrenmek istiyorum. Işığın öfkesini versem mi? Benim minik dişsiz var karga, onu versem.
en değer verdiğin canlı o mu?
Ee, yok o en değer verdiğim değil. Şu an en değer verdiğim bu ışığın öfkesi. O da çok değer veriyorum. Bir dakika ama dişsiz ya ölmediyse. Abi kafamda deli sorular var.
Süren doluyor, karar vermelisin.
Ne yapayım? Karar vermek çok zor. Şimdi en değerli eşyam benim bu kitabım. Bu kitabın içinde bir sürü büyü var. Ve bu büyüler...
Büyülerin işe yaramaz.
Bu büyüler işe yaramaz mı? Bunlar. Şuna bak şuna bak, sen bu büyü işe yaramaz mı diyorsun? <laughs> O, ee, tamam galiba işe yaramazmış tepkinden anlaşıldığı üzere. Tamam tamam, lanet olsun, kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Bu asa peki ne işe yarıyor?
Kara büyünün temeli bu asa.
Kara büyü mü? Kara büyünün temeli. Kara büyünün temeli bu asada mı? Oğlum bu nasıl bir asa? Tamam veriyorum. Lan! Ah! Ah! Lan! Hayır! Dişsizim öldü. Işığın öfkesi, tamam. Al al, Allah kahretmesin. Vallahi tüm ejderhalarım gitti bu bölümde. Oo bu ne? Nasıl bir şey bu? Oha yok. Ne oluyor lan? Nereye gittin? Yok oldu. Bir dakika, yerin dibine mi girdi lan bu? Arkadaşlar dişsizim öldü. Allah kahretmesin. İki, iki dişsizimi de kaybettim bu bölümde. Yemin ederim lanet olsun. Ulan bir dakika, bu, bu ne işe yarıyor şimdi? Kara büyü dedi değil mi bu? Oğlum ne oluyor? Yağmur falan yağıyor. Şöyle mesela de... Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az önce yaşanılanları gördünüz mü? Bunu ben mi yaptım? Şuraya doğru oğlum ben bunu ben mi yapıyorum şu anda? Bir dakika. Ne oluyor lan? Bir ışın, ışın büyüdü. Bir dakika. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Aa, modlar var. Bu ne? Bir dakika. Allah ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne yapıyorum? Abi tam çalışmıyor. Tam çalışmıyor. Bir dakika. Şuna bakın. Ulan bir büyücü kadın geldi ve bana kara büyü verdi. Bir dakika ya. Abi Allah kahretmesin. Vallahi ışığın öfkesi gitti ya. Oh, neyse neyse neyse, buna değer arkadaşlar. O Adem'den intikamı alacağım. İntikam gözümü gözümü dondurdu resmen. Şuraya yapsam mesela. Abi ne oluyor? Oğlum uzaydan bir ışın çağırıyorum ve bunu ben yapıyorum şu anda. Kara büyü yapıyorum. Ama hiçbir şey olmuyor. Neden bir şey olmuyor? Bunun yani bir sonuca varması gerekmiyor mu? Bir patlama falan. Bir dakika bakayım bir. Şu anda büyük patlama modundayım arkadaşlar. Bu büyük patlama modunda ne oluyor? Şöyle bakalım. Hadi. Hadi ne oluyor, patlama mı olacak? Allah gomora vanna dola. Yok hiçbir şey olmuyor. Oğlum bu nasıl çalışacak, kafayı yiyeceğim ya. Vallahi arkadaşlar. Abi ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda kara büyü yapıyorum resmen. Allah vallahi bu ne ya? Oh, lan lan. Oh, oha. Bir dakika patlattım. Yemin ederim patlattım. Bir dakika bunu ben mi yaptım? Şuraya acil bakmam lazım. Abi bu ne? Bu ne? Bir dakika arkadaşlar ne oldu lan burada? Şöyle bakacağım. Allah kahretmesin. Artık kara büyü yapabiliyorum. Arkadaşlar bu çok korkunç bir şey. Bir dakika. Burada modlar var. Bu ne? A E yok A O E modu. Bu ne? Lan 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 lan. Oha oha patlamalar atıyorum. Abi mermiler atıyorum patlayan. Bir dakika. Bunu istediğim tarafa yapabiliyor mu? Yapabiliyorum. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir şey? Bir dakika tamam yeter yeter. Abi bu nasıl bir güç? Bu bizim büyülere falan benzemiyor arkadaşlar. Bu ne peki? Allah o kim lan? Oğlum Şahin'i Adem'le Ahmet zannettim. Bu ne? Bu da lazer modu. Oha bu ne yapıyor? Oha lazer çıkıyor. Oha oğlum bu ne? Bir dakika başarım çıktı. Başarımdan belki görebilirler arkadaşlar ne yaptığımı. Yani anlayamazlar zaten de bunun ne olduğunu bilemezler.
Abi bir dakika, şurayı da patlatmak istiyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Şu anda resmen kara büyü öğrendim ve kara büyü uyguluyorum. Of. Bir dakika, niye patlamadı? Bu sefer patlamadı arkadaşlar. Abi daha tam öğrenemedik o zaman. Bir dakika, şöyle iyice büyüdü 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 ve bıraktığımız zaman patlaması lazım. Bir dakika, şuralara yapacağım birazcık. Abi çok yakınımızda olur mu? İnşallah vallahi bir hasar masar bir şey almayız arkadaşlar. Ve ve Allah patladı. Abi bu ne? Şu anda bir saniyede arkadaşlar büyücü adasını yok edebilirim. Adem'in evini yok edebilirim. Ama bu bölümlük yok etmeyeceğim arkadaşlar. Bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Sonraki bölümde Adem sen bittin oğlum. Sen bittin. Senin parçalayacağım oğlum. Kara büyü de öğrendim. Artık kimse önümde duramaz arkadaşlar. Adem'i parçalamadan bana rahat yok. Ulan ulan Adem. Ulan fotoğraflara bakacağım. Ulan ulan sen nasıl kıydın lan? Nasıl kıydın lan? Allah'ın belası nasıl kıydın lan dişsizime? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sonraki bölümde görüşürüz. Vallahi bunların hiçbirini ben istemedim. Işığın öfkesi de gitti bu sebepten dolayı. O zaman arkadaşlar sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın ve Cerenimo.